Merhaba arkadaşlar. İğneoyası Okulu kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu gülümün yapımını anlatacağım sizlere arkadaşlar. Umarım siz de beğenir yaparsınız. Bu gülümü yaka iğnesi olarak kullanabilirsiniz. Yanına başka şekilde yaprak ilave edip tesbih ucu olarak yapabilirsiniz. Pano olarak tasarlayabilirsiniz. Bu gülümün yapımını sizlere anlatacağım arkadaşlar. Umarım beğenir yaparsınız. Birçok yerde değerlendirebilirsiniz bu gülümü arkadaşlar. Seccadelerinizde bu şekilde tasarlayabilirsiniz. Güllerimin yapraklarını yapıyorum. Birkaç tane yaptım. Şimdi bunun bir tanesini sizinle paylaşacağım. Önce parmağıma bir sihirli halka yapıyorum. Halkamın içine iğnemi batırıyorum arkadaşlar. Parmağıma bir kere doladım. Sıkıştırıyorum. Tekrar halkama iğnemi batırıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Küçük bir tane zürafa atıyorum. Buraya 3 tane zürafa atıyorum arkadaşlar. 2 3. Parmağımı halkamdan çıkartıyorum. Hafif sıkıştırıyorum ipimi. Tam yuvarlak yapmıyorum. Düz bırakıyorum. Baştaki zürafama geri dönüyorum. İğnemin üzerine ipliğimi yatırıp iki alttan doluyorum. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Baştaki zürafaya tekrar batarak bir artırma işlemi yapıyorum. İğnemin sığabileceği kadar bir tane kirpik yapıyorum. Ortadaki kirpiğe batıyorum. Geçişte bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir artırma işlemi de ortadan yapıyorum. 3 tane zürafam oldu. Sondaki zürafaya batıyorum. Tekrar aynı yere batarak bir artırma işlemi daha yapıyorum.
Baştakine geri dönüyorum. Arkadaşlar zürafalarımız iğnemizin sığabileceği kadar sıklıkta yapıyoruz. Yine aynı yere batarak bir artırma işlemi daha yapıyorum. Baştan sondan ortadan artırarak bu şekilde ilerliyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 aynı yere batarak 7. zürafamı yapıyorum. Tekrar başa geliyorum. İpimizi şu şekilde sıvıyorum. İpim kıvrılıyor bazen. Kıvrımı gitsin diye. Yine bir tane yandan artırma yapıyorum. 1 2 bir üstten 2 alttan doluyorum. 3 ortadakine batarak 4 tane zürafa yaptım. Ortadan tekrar artırıyorum. 5 zürafa. Yandakine geçiyorum. 6 7 8 sondakine tekrar batarak 9 zürafa attım. Bu şekilde. Tekrar baştaki zürafa ipimi geri alıyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıyorum. 2 alttan doluyorum. İpimi burada değiştiriyorum arkadaşlar.
Baştaki zürafama tekrar batarak bir artırma işlemi daha yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde baştan, ortadan, sondan artırarak ilerliyorum. Ortadan sayıyorum arkadaşlar. Aynı tekniği uygulayarak 1, 2, 3, 4, 5 tane artırma işlemi yapmışım. Toplamda 7 tane artırma işlemi yapacağım. İpimin birleştirilmesi şu şekilde arkadaşlar. İpimi tutuyorum. En son ipimin kaldığı yerdeki zürafaya batıp iki alttan doluyorum ve sıkıştırıyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Alttaki ucum şu şekilde zürafamın altında kalacak şekilde sıkıştırıyorum. Tekrar yandaki zürafaya batıyorum. Yine aynı şekilde ipimin üzerinden sıkıştırıyorum. İpimi kaybettim. Bakın arkadaşlar. Sonuncu zürafaya batıyorum. Aynı yere tekrar batarak artırma işlemimi yapıyorum. Şu şekilde yine tekrar başa dönüyorum. Zürafamın içine iğnemi batırıp üzerine ipliğimi yatırıyorum. İki alttan doluyorum. Artırma yaptığım ortadaki zürafalarımı sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 sıra gittim arkadaşlar. Yandan zürafalarımız 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane zürafam oldu. Şimdi artırma yapmadan yandaki zürafaya batarak ilerliyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Her dönüşümde bir zürafam eksilecek arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyorum. Tekrar başa geliyorum. İğnemin üzerine ipimi yatırıyorum.
Hiç artırma yapmadan ilerliyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. 10 tane zürafamız kalana kadar aynı işlemi yapıyoruz. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane zürafamız kaldı. İpimizi burada kesiyoruz. Şimdi kenar kontürünü geçeceğim arkadaşlar. Bu şekilde iki katlı bir ip hazırlıyorum. İlk yaptığım zürafanın içine ipimi sabitliyorum. İğnemdeki ipi sabitliyorum buraya. Sıkıştırıyorum. Şu hazırladığım iki katlı ipimi şu şekilde tutuyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Bir üstten iğnemi alt ucunu üstten yatırıyorum. İki alttan doluyorum. Bu şekilde bir zürafa atıyorum buraya. Yandaki zürafaya batarak ilerliyorum. İki katlı ipim arada kalıyor. Bu şekilde. Yaprağımın bütün çevresini dolanarak geliyorum bu şekilde. Hiç artırma yapmadan yandaki zürafalara batarak bu şekilde ilerliyorum. Gülümüzün yaprağının kenar kontürünü bu şekilde çekiyorum. İplerimi şu şekilde iki tarafın iplerini birleştiriyorum. Daha önceden modelimi yaparken de bir tane ipim vardı. Onu da birleştiriyorum. Hepsinin üstünden bu şekilde tutuyorum. Bu şekilde sıkıştırıyorum. Tekrar bir tane daha zürafa atıyorum. Yaprağımın kenar kontürünü geçtim arkadaşlar.
İplerimi kesiyorum. Çünkü sıkıştırdık. Bunlar artık çıkmaz. Gülümün yaprağı bu şekilde arkadaşlar. Bu ipimizle gülümüzü düzenlerken kullanacağız arkadaşlar. Şimdi güllerini birleştireceğim. Yapraklarımı birleştireceğim arkadaşlar. Şu şekilde ilk ortasındaki yaprağımı şu şekilde iyice düzenliyorum. İçine kıvırıyorum. Alttaki ipimi şu şekilde dikiyorum arkadaşlar. Kenardan tutturarak şu şekilde yukarı doğru kenarından dikiyorum. Artırma işlemi yaptığım yere kadar geliyorum. Ve sıkıştırıyorum. Ortasındaki yaprağımız bu gülümüzün. Şimdi diğer yaprağıma geçiyorum. Bunu burada kesiyorum ipimi. Yaprağımızın altındaki ipimizi iğnemize geçiriyorum. Şu şekilde yaprağımızı tutuyoruz. Ortasındaki yuvarladığımız yaprağı sarıyoruz.
Bu şekilde dikiyoruz arkadaşlar. En sonunu yine aynı şekilde düğüm atıyoruz. Üçüncü yaprağımızı dikiyoruz. Bu birleştirme yeri ortada kalacak şekilde yaprağımızı şu şekilde yerleştiriyoruz. Aynı şekilde burayı da dikiyoruz arkadaşlar. Gülümüzün kökü kalınlaştığı için tamamen artık kapatmıyor. Bu şekilde dikiyoruz burayı da. Bu kenarını bu gülün bu tarafına dikiyorum. Bu kenarını da buraya dikiyorum arkadaşlar. Gülüm bu şekilde tamam. Gülümü tamamladım arkadaşlar. 7 tane yapraktan yaptım gülümü. Bu şekilde. Altının yeşil kökünü yapacağım arkadaşlar. Şimdi gülümüzün kökünü yapıyorum. Parmağıma şu şekilde bir sihirli halka yapıyorum. İğnemi içinden batırıp iki alttan doluyorum.
Buraya 4 tane zürafa atıyorum arkadaşlar. Bir üstten iki alttan dolayarak 4 tane zürafa atıyorum. 1 Zürafalarımı iğnemin sığabileceği kadar atıyorum arkadaşlar. 2 3 4. Parmağımdan ipimi çıkarıyorum. Şu şekilde sıkıştırıyorum. İlk yaptığım zürafanın içine batıyorum. Şimdi kök çevirme yapıyorum arkadaşlar. Kökümü çeviriyorum. Yandaki zürafaya batıyorum. Zürafalarımın hepsine batıyorum bir bir. 4 tane zürafa attım. İlk attığım zürafaya tekrar batacağım. Önce ipimi şu şekilde alttan çekiyorum. Zürafalarımı öne doğru toparlıyorum. İlk yaptığım zürafanın içine batarak şu şekilde bir tane zürafa atıyorum. Zürafalarımız yine iğnemizin batabileceği kadar sıklıkta oluyor. Benim iğnem biraz kalın arkadaşlar. Yani çok ince iğne yaparsanız çok sıkı olur kökümüz. Bu şekilde ilerliyoruz. Her zürafamızı atlamadan batıyoruz. Bir üstten iki alttan. Kökümüzü istediğimiz boya gelene kadar bu şekilde ilerliyoruz.
Ben çiçeğimin kökünü bu kadar uzunlukta yaptım. Şimdi her zürafaya iki kez batıyorum. 4 tane artırma işlemi yapacağım. Zürafamın içine tekrar batıyorum. Bir artırma işlemi yaptım. Yandaki zürafaya geçiyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Bir artırma işlemi buradan yapıyorum. Tekrar yandaki zürafaya batıyorum. Bir artırma işlemi de burada yapıyorum. Aynı yere batıyorum. İkinci kez küçük bir zürafa atıyorum. 3 tane artırma işlemi yaptım arkadaşlar. Tekrar yandakine geçiyorum. Bir artırma işlemi de burada yapıyorum. Toplamda 4 tane artırma işlemi yaptım. Yandaki zürafaya batıyorum. Zürafalara batarak şimdi biraz ilerliyorum. İki sıra gidiyorum. Her zürafayı atlamadan batıyoruz arkadaşlar. Kökümün üzerine 5 sıra dolandım arkadaşlar. Artırdıktan sonra. Şimdi yaprağımı yapıyorum arkadaşlar. Yandaki zürafaya batarak bir zürafa atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane zürafaya battım arkadaşlar. Baştaki zürafama geri dönüyorum. Üçüncü zürafaya. Küçük bir zürafa atarak artırma işlemi yapıyorum.
Ortadakine geçiyorum arkadaşlar. Kökümüzün yapraklarını yapıyorum. Aynı yere batarak ortadan bir tane artırma işlemi yapıyorum. Küçük bir zürafa attım. Tekrar yandakine de aynı işlemi yapıyorum. Bir artırma da burada yaptım arkadaşlar. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5 tane zürafam oldu. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. Yine yandan bir artırma işlemi yapıyorum. Yandakine batarak ilerliyorum. Bir artırma işlemi de ortadakinden yapacağım arkadaşlar. 3, ortadakini artırmayla 4 oluyor. 5, 6, yandakine tekrar batarak 7 tane zürafa oluştu. Baştaki zürafaya geri dönüyorum. Artırmıyorum artık. Bunu her dönüşte bir tane eksilecek. Artırmadan devam ediyorum. Bir üstten iki alttan doluyorum. İpimi değiştiriyorum arkadaşlar. Sonuncu sıraya geldim arkadaşlar. Her dönüşte bir tane zürafam eksildi. Sonuncu zürafamı yapıyorum. Geri dönüyorum ve yaprağı bitiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde yaprağımı yaptım.